Cumhuriyet'in doksan birinci kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında boks şenliği düzenlendi. Ekrem Demiray Spor Salonu'nda düzenlenen etkinlik az sayıda seyirci karşısında gerçekleştirildi. Boks il temsilcisi Menef Durmuş, Edirne'de bu spora karşı ilginin olduğunu, özellikle gençlerin ilgi gösterdiğini belirterek boks sporunu yapabilecekleri ringe ihtiyaç olduğunu söyledi. Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında gençlerin yeteneklerini sergilemeleri açısından bu etkinliği düzenlediklerini belirten Durmuş, bizler Edirne'de boks sporunun varlığını devam ettirmeye, halkımıza sevdirmeye çalışıyoruz. Bu amaçla en büyük ulusal bayramlarımızdan biri olan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü kutlama etkinlikleri içerisinde geleceğimizin teminatı olan gençlerimizle Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün de desteğiyle bu gösteriyi hazırladık dedi.
Bugün bizim bu arkadaşlarımızın bir senelik bir dönem hazırlığı içerisinde biz bunları hazırladık. Gençlerimizin içkiden, kumardan, kötü alışkanlıklardan korunması için böyle bir sporla etkinlik düzenledik. Çocuklarımız daha henüz tecrübeli değil. Burada tecrübelerini kazanabilmeleri için kendi aralarında bir müsabaka yaptık. Ve Cumhuriyet'in anlamını ifade eden çok e, milli günlerimizin, en büyük milli günlerimizden bir günü tercih ettik ve bugün e, bu gösteri yapmayı kararlaştırdık. İlgi az ama ileride herhalde olacak. Daha fazla olacak. Çünkü duyuramadık şeyimizi, ilanımızı falan yapmadık biz kendi şeyimizi. Kendi aralarımızda şey yaptık. Onun için Edirne'de çok gençlerimiz, yerimiz yok. Yer yok, ringimiz yok. Onun için biraz e, pasif kalıyoruz. Gelen arkadaşlarımız çok ama yerimiz elli altı metrekarelik bir alanda boks yapıyoruz. Aşağı yukarı on altı yirmi kişiye falan kişi oluyor ki orada en çalışacak kişi sekiz kişiyi aşmaması gerekir. Onun için yer durumu biraz olmuyor. Yer durumundan biraz şeyimiz oluyor.
Bu bir eksik.
Eksiklik, evet eksiklik, yer durumu, evet yer durumu. Girişimlerim var, uğraşıyorum. İl müdürlüğü de şimdi ilgi göstermeye başladı. Bizimle ilgileniyor. İleride herhalde çözüm bulacağını zannediyorum Serhat Bey'in. Müdürümüz Serhat Bey'in çözüm bulacağını zannediyorum ileride.